Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim hazır yufkadan peynirli gözleme. Öncelikle sütümü karıştırma kabıma alıyorum. Yoğurdumu alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağım var, onu da alıyorum. Kabartma tozum var. Bir çay kaşığı kadar koymam yeterli olacaktır. Bir tutam da tuz koyuyorum. İyice karıştırıyorum karışımımı. Homojen bir karışım elde ettikten sonra yufkamı tezgahıma sereceğim. Karışımımı yufkama her yerine gelecek şekilde süreceğim. Bir fırça yardımıyla ya da elinizle sürebilirsiniz. Her yerine gelecek şekilde beş altı kaşık sos koymanız yeterli olacaktır. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde sosumu yaydım. Peynirimi tam orta kısmına kare bir şekilde koyacağım. Ben iki yüz elli gram kadar peynir kullandım. Daha fazla seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Peynirimi koyduktan sonra önce yanlardan katlayacağım. İkiye. Şu şekilde. Önce bir kanadını katlıyorum. Sonra diğer kanadını. Peyniri koyduğum kısma bir kaşık daha sos koyacağım. Ki arası kuru kalmasın.
Kapatıyorum diğer kanadı. Yine kuru kaldığı için bir kaşık daha oraya sos koyacağım. Onu da her yerine gelecek şekilde süreceğim. Bu şekilde. Önceden ısıtmış olduğum tavam var. Tavama aldım. Tavamı yağlamıyorum, hiçbir şey sürmüyorum. Şimdi çiğ olan yüzüne sosunuz artarsa sosunuzdan da koyabilirsiniz. Ben sosum artma, artmadığı için sıvı yağ koydum. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi kabarıyor gözlememiz bu şekilde. Evet, gözlememizin alt kısmı pişti. Çevirdik. Kızaran kısmına da sıvı yağımdan süreceğim. Söylemiş olduğum gibi sostan da sürebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Her yerine sürdüm. Renginin daha parlak olmasını sağlıyor ve biraz daha çıtır oluyor gözleme bu şekilde. Her iki tarafı da bu şekilde kızardıktan sonra pişmiş demektir. Servis tabağına alabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve gönderilerimi beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.